Abi soğan. Ne soğan var soğanda? Soğan, Galiba tohumluk taş almışız abi. Yani masum köylü. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Şöyle bakıyorsunuz abi. taş aldık abi. Bu arada bu soğan merak etmeyin çıkmazsak ayıklıyoruz abi. Taş bunlar abi. İçinden çıkanlar bir tepsiden abi. Yaklaşık 3 kilodan fazla. Kaç tane şurada bak. Bunu daha açmadım. Evet, evet. Şöyle bakabilirsin. Evet. Tamam. Evet. Şöyle bakabilirsin. Masum köylü sağ ol. Teşekkür evet. ederim ben köylüye. Taş mı satıyorsunuz abi? Abi soğan olarak aldık ama içinden çıkan yaklaşık bir tepsiden 3-3,5 kilo taş çıktı. Karacabey soğanı Karaca Karacabey taşı pardon. Soğan da aldın. Ne soğan çıktı? Soğan aldık, taş çıktı abi. Şöyle abi. İnşaat yapacaksın. Abi Abi 15 abi. lira. 15 lira. 15. Arkadaşım bize nasıl yardımcı olabiliriz? 15 lira. Bu konuda. 15. Nasıl bir tutar tutarız? <laughs> ne yaparız? <Yapsam gülüyor> Yapmıyorum abi şunu ya. Vallahi <gülüyor> yapmıyorum. <gülüyor> yapmıyorum. Vallahi yapmam. 3 yıldır yapıyorum abi. Ne satıyorsun abi pazarda? Abi soğan, pırasa, havuç. <laughs> Günlük ürünler yani. Mevsiminde göre <laughs> ürünler, ürünler satıyorum. Şu an ne Şu an aa, soğanımız var. Arpacık soğan. Taşlarımız var. Arpacık soğandan çıkan. Ne için kullanılıyor bu soğan arpacık soğanı? <laughs> Tohum için abi. Ekiminde mi? Biz evet ekiminde. Soğan ekimi için. Soğan aldığı ne çıktı soğanın içerisinde? Taş çıktı abi. Şu kaç an taş satmak zorunda kalıyoruz yani. Kaç kilo taş çıktı? Yaklaşık 10 kiloda 3,5 kilo falan çıktı. 10 kiloda 3,5 kilo 3 evet, çıktı? Evet çıktı evet. 35 yani kiloda yaklaşık bu? 15 kilo falan İşte masum köylü diyoruz abi biz onlara. Evet. Genelde. Nasıl yapıyorlar? Boruyla Nasıl mı Nasıl yapıyorlar? Vallahi onu tam olarak bilmiyorum ama çok profesyoneller bu konuda. Teşekkür ediyorum hepsine. Çok evet. profesyonel yani. Müşteri burada taş satmak zorunda kalıyoruz. Allah'tan ayıklıyoruz kaç para efendim 15 lira. Taşın da 15 lira, soğan da 15 lira. Valla taşları satabilirsem ya da bir yerde kullanabilirsem kardayım. Satamazsınız. Komple zarardayım. Komple zarardayım. 15 lira kilosu.